Spormag'den herkese merhabalar. Bu haftanın spor dünyasında kaynayan dedikoduları ve bomba haberleriyle sizlerleyiz. Eğer hazırsanız hemen ilk haberimizle startı veriyoruz. Bir dönem Sergen Yalçın'la aşk yaşayan Aslı Turanlı Bebek'te görüntülendi geçtiğimiz günlerde. Turanlı geçtiğimiz yaz ayında kısa süreli de olsa Sergen Yalçın'la aşk yaşamıştı ve Sergen Yalçın'ın yeni ilişkisi hakkında çarpıcı ifadelerde bulundu. Beşiktaş'ı hem ligde hem de kupada şampiyonluğa taşıyan Sergen Yalçın, kalbini yirmi iki yaşındaki Ukraynalı model Lisaveti Karibskaya'ya kaptırmıştı biliyorsunuz. Aslı Turanlı ise yaptığı açıklamalarda şu ifadeleri kullandı. Sergen Yalçın benim kıymetli bir arkadaşım. Özel hayatıyla ilgili bir bilgim yok ama mutlu olmasını isterim. Bir Beşiktaş taraftarı olarak bunu tüm içtenliğimle söylüyorum dedikten sonra gülümsedi. Geldik haftanın yine en çok konuşulan ve en gergin haberlerinden birine. Yağmur Sarnıç ve Emre Aşık davasında yeni gelişmeler yaşandı. Moda tasarımcısı Süleyman Tezcan geçtiğimiz günlerde kendini tanık olarak öne atmış ve hem kendi hayatının tehdit altında olduğunu hem de Yağmur Sarnıç'ın annesiyle birlikte satanist bir tarikatla işbirliği içerisinde olduğunu ve Emre Aşık'a büyü yaptırıp pis kan içirip aynı zamanda da cinayet planladığını öne sürmüştü. Yeni bir gelişme olarak da Emre Aşık'ın avukatı ellerinde yeni deliller olduğunu ve bunları mahkemeye taşıdıklarını duyurdu. Dava, delillerin incelenmesi, tanık beyanlarında anlatılan ve sanıklara bağlantılı olan kişilerin araştırması gerekçesiyle iki Temmuz tarihine ertelendi. iki Temmuz'a kadar takipte kalın. Zeynep Sever Demirel'den ilk set paylaşımları gelmeye başladı. seksenler dizisinin oyuncu kadrosuna dahil olan eski Fenerbahçeli futbolcu Volkan Demirel'in eşi Zeynep Sever Demirel, dizi setinden İlker Ayrık ve Ayşe Tolga ile birlikte fotoğraflarını paylaştı. seksenler oyuncularından Ayşe Tolga dizinin setinden "Hoş geldin" notuyla bir kare paylaşınca Demirel de bu pozu dünyanın en tatlı ekibine katılmışım notuyla takipçileriyle paylaştı. Bir dönem YouTuber'lığa da ilgi duyan Zeynep Sever Demirel'in oyunculuk performansını gerçekten merakla bekliyoruz. seksenler dizisi Eylül iki bin yirmi bir tarihinde yeni bölümleriyle ekranlarda olacak. Cedi Osman ve Ebru Şahin evleniyor. Çok hızlı bir geçiş yaptım. Yaklaşık bir yıldır aşk yaşayan milli basketbolcu Cedi Osman'la oyuncu sevgilisi Ebru Şahin ikilisinden evlilik haberi geldi. Sevenler de olabilir, üzülenler de bu habere. Hercai dizisinde Reyyan Şadoğlu karakterine hayat veren Ebru Şahin, dizinin final yapmasının ardından N B A'de forma giyen sevgilisi Cedi Osman'la birlikte Maldivlere gitmişti. O romantik pozları çoğumuz görmüşüzdür zaten sosyal medyada.
Cedi Osman'la Ebru Şahin'in evlilik planları yaptıklarının yakın çevresi tarafından konuştuğu öğrenildi. Çiftin yirmi beş Haziran iki bin yirmi iki tarihinde Çeşme'de düzenlenecek bir törenle dünya evine girmesi bekleniyor. Şimdiden mutluluklar dileyelim ama o zamana kadar daha çok var. Biz daha çok Cedi Osman Ebru Şahin haberi yaparız. Şimdiki haberimiz bazı arkadaşlarımızın morallerini birazcık bozabilir. Amine Gülşe ve Mesut Özil'in saatlerinin değerini konuşacağız şimdi de. Fenerbahçeli futbolcu Mesut Özil ve eşi Amine Gülşe'nin verdikleri pozdaki kollarındaki saatlerin fiyatları dudak uçuklattı. İkilinin gösterişli saatlerinin değeri yaklaşık on milyon T L. otuz iki yaşındaki yıldız futbolcu Türkiye satış fiyatı sekiz milyon iki yüz elli bin lira olan saatiyle pahalı saatler takan birçok Türk isme gol attı. Mesut Özil'in adı çok uzun olan model saatinin mekanizması beş yıllık bir araştırma sonucu üretilmiş. yirmi sekiz yaşındaki Amine Gülşe'nin saatinin fiyatı ise bir milyon iki yüz elli bin T L. on sekiz ayar altın kasaya ve tokaya sahip saatin camı ise safir kristal. Mesut Özil birazcık kendisine saat konusunda torpil geçmiş burada. Amine Gülşe'yi taca atmış. Yavaş yavaş kapatıyoruz haberlerimizi. Adembüyük'ün eşi Merve Büyük Çakarlı aracıyla emniyet şeridinden gitmesinin ardından yağan tepkilere cevap verdi. Yeni Malatyaspor'un milli futbolcusu Adem Büyük'ün eşi Merve Büyük İstanbul'da trafikte yasak olmasına rağmen çakar ve siren tertibatlı otomobiliyle emniyet şeridinden gitti ve o anlarını sosyal medyadan paylaştı. Gelsin yağsın yorumlar. Gelen tepkilerin ardından görüntüleri silen Merve Büyük, "Alın tekrar koyuyorum. Ben aracın misafir koltuğundaydım. Eşim Hopa'da" yazarak sosyal medyadan görüntüleri tekrar paylaştı ve üzerine de bir Twitter hesabından açıklama yaptı. beş yaşındaki evladımın sorduğu masumane bir sorunun olmadık noktalara çekiliyor olması cidden çok üzücü. Büyüyünce polis olmak isteyen masum bir erkek çocuğunun bu diyalogları neden sizi bu kadar rahatsız etti? Gerçekten anlamak mümkün değil. Hiçbir zaman çakarlı bir aracımız olmamıştır. Videonun çekildiği araç siyasetçi bir aile dostumuzun aracıdır. Bu video çekimi esnasında benim aracı kullanmadığımda gayet açık bir şekilde bellidir dedi. Bu haftalık bizlerden bu kadar. Spor dünyasındaki en güncel magazin haberlerinden haberdar olmak için Spormag'i takipte kalın. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.